Herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz 2009 model Mercedes-Benz C180. Aracımız Alman sınıfı D segmenti ve 2009 model. Aracımız 1.6 turbo, benzin LPG'li, 156 beygir ve 250 Nm tork üretiyor. Aracımızın dış kozmetiğinden başlayacak olursak, öncelikle kaputun üzerinde küçük bir Mercedes logomuz, alt kısmındaki panjurda büyük bir Mercedes logomuz, yan kısmında krom detaylar. Farımıza gelecek olursak uzunlarımız halojen, kısalarımız mercek. Aynı zamanda yanında sinyalimiz ve üst kısmında parkımız bulunuyor. Alt kısmında tamponu yerleştirilmiş ön park sensörlerimiz ve onun altında sis lambamız bu araçta bulunuyor. Yanlardan detaylı büyük bir kaputumuz bulunuyor araçta. Gelin bu büyük kaputun altına bakalım. Kaputumuzun altında ilk önce dikkat çeken özelliği amortisörlü kaput. Yalıtımımız bulunuyor. Motorumuzun üzerinde de yine Mercedes logosu yerleştirilmiş. Aracımızın yan kısmına geldiğimizde öncelikle bizi 17 inç çelik jantlar karşılıyor. Ön arka disk frenimiz bulunuyor. Jantımızın hemen yanında BlueEfficiency yazısı. Yazımızın üstünden başlayan bagaj kısmına kadar devam eden bir kordonumuz ve marşpiyelin üstünde bir kordonumuz daha bulunuyor. Aracımızın yan tarafının üst kısmına geldiğimizde öncelikle bizi sinyalli aynamız karşılıyor. Aynamızın alt kısmında krom detayımız, üst kısmında da yine krom detayımız var. Komple camı çevriliyor. Orta kısımda bir adet piyano bilek detayımız bulunuyor. Aracımızın arka kısmına geldiğimizde öncelikle bizi sol kapıdan başlayıp bagaj kısmına kadar devam eden kordon karşılıyor. Bagaj kısmına devam ediyor. Sağ kapının önüne kadar yine gidiyor. Komple çevriliyor arabayı. Stopumuzda geri vites lambamız, fren lambamız, sinyalimiz, sis lambamız bulunuyor. Aynı zamanda camda da fren lambamız var. Bagaj kısmına geldiğimizde C180 yazımız, küçük bir Mercedes logomuz, Yanında kompressör yazımız, Mercedes logomuzun altında nikelaj detayımız, onun altında plaka aydınlatmamız, alt kısma geldiğimizde de arka park sensörleri. Araca sportiflik katan çift egzoz çıkışımız da bu araçta bulunuyor. Aracımızın bagajın içini göstereceğiz. Ama önce anahtardan bahsedeyim. Ortada Mercedes logomuz var. Kapı açma, kilitleme, bagaj açma anahtarda bulunuyor. Aynı zamanda sustalı da var içinde. Bagaj kısmının içine geldiğimizde anahtarımızı basılı tutup bagajı açabiliyoruz. Bagaj kendini bu şekilde bırakıyor. Reflektörümüz var. İçinde ışığı da var. Yine reflektörümüz içeride bulunuyor. Bu arabadan dışarı alınıp kullanılabiliyor. Bu arabada kendinde kalıyor. Alt kısma geldiğimizde 475 litre bagajımız bulunuyor. Sağ tarafta sigorta kutusu için açılır bir kapak koymuşlar. Üst kısımda aydınlatma bulunuyor. Arabamızın tüp tankı da simit bir şekilde stepne yerine yerleştirilmiş. Aracımızda 67 litrelik benzin deposu bulunuyor. Yakıt depo kapağımız da sağ tarafta konumlandırılmış. Aracımızın iç kısmından anlatmaya başlayacak olursak kapı içimizi anlatalım önce. Piyano bilek detayımız, krom kapı kolumuz, onun önünde tizimiz, arka koltuklarda var. Otomatik cam tuşumuz, altında da hoparlörümüz. Arka tarafta iki tane var. Aracımızın iç kısmına geldiğimizde öncelikle benim boyum 1.83, şoför koltuğu bana göre ayarlı. Diz mesafesi 5 parmak 6 parmak arası, baş mesafesi de 4-5 parmak arası. Koltuklar gayet rahat. Üst kısımdan anlatmaya devam edecek olursak tutamaklarımız var. Işığımız var, aydınlatma. Şurada görmüş olduğunuz park sensörümüzün aleti var. Arka kısımda isofiximiz bulunmakta. 3 tane kafalığımız var. Benim ön kısmıma geldiğimiz zaman sürücü arkasında bir adet cebimiz var. Yolcu arkasında da cebimiz var. Orta kısımda klima menfezi bulunuyor. Alt kısmında 12 volt güç çıkışımız, küçük bir saklama gözümüz bulunuyor. Araç iki kişi için daha konforlu çünkü şaft tüneli bir tık büyük. Aracımızın şoför kapısına geldiğimizde öncelikle bizi piyano bilek detaylar, üstünde krom çizgi detay, kapı kolumuz yine krom, yanında kapı açma kilitleme, onun yanında 4 cam otomatiğimiz, camları kilitleme, elektrikli aynamız ve aynamızın ayarı bulunuyor.
Kapımızın kol dayama kısmı deri kaplı, sert plastik. Üst kısmı kumaş kaplı. Gözümüzün içi yine kadife kaplı. İçinde küçük de olsa saklama alanımız bulunuyor. Ön tarafta da etrafı kromla çevrelenmiş hoparlörümüz. Üst kısımda da iki kapıda da tiz bulunuyor. Aracımızın kapı kısmına geldiğimizde Mercedes-Benz kapı eşiğimiz 4 kapıda da bizi karşılıyor. İç kısımda da elektrikli koltuğumuz bulunuyor. Yarı elektrikli. İleri geri gitme elektrikli. Derinlik ayarımız elektrikli. Bel ayarımız manuel. Baldır ayarımız da manuel. Aracımızın ön kısmını anlatmaya üstten başlayacağım. Üst kısımda öncelikle şoför tarafında makyaj aynamız bulunuyor, ışıklı. Yan kısımda yolcu tarafında yine ışıklı makyaj aynamız mevcut. Orta kısmına geldiğimizde sağda solda iki adet aydınlatmamız var. Aynamızın altına yerleştirilmiş iki adet aydınlatmamız sağda solda yine var. Aynı zamanda arka taraftaki ışığı yakma tuşumuz da bu kısımda. Otomatik kararan dikiz aynamız bulunuyor. Yağmur sensörümüz hemen onun arkasında. Far sensörümüz de bu arabada mevcut. Ön kısımda da ön park sensörümüz buraya yerleştirilmiş. Ön kısımda ön cam buğu çözücümüz bulunuyor. Bu menfezlerden. Sağ yolcunun önüne geldiğimiz zaman ufak bir krom detay var. Önünde airbag bulunuyor. Şöyle torpidomuzu açtığımız zaman genişliği bu şekilde. Orta kısımdan başlayacak olursak öncelikle takriben 2 inç bir multimedyamız var. Ayarımız burada, multimedya ayarı. Aynı zamanda buradaki joystick'ten de multimedya ayarı yapabiliyoruz. Şöyle üst kısımdan devam edecek olursak klima menfezlerimiz, dörtlü flaşör tuşumuz, etrafı piyano black, ESP off tuşumuz, onun altında park sensörü kapatma tuşumuz, altında çift yönlü otomatik klimamız, otomatik klimamızın altında çakmaklığımız, küllüğümüz, onun arkasında 6 ileri manuel vitesimiz, etrafı krom çerçeveli, onun arkasında saklama gözümüz kapaklı bu şekil. Tüpümüzün de tuşu buraya koyulmuş.
Onun arkasında da büyük bir kol dayamamız var. Sağdaki yolcu için de ideal. Yandaki tuşuna basılıp açılıyor. İçi de gayet geniş. Şimdi gelin şoförün ön kısmına gelelim. Aracımızın şoför kısmına geldiğimizde öncelikle bizi 4 kollu direksiyon karşılıyor. Direksiyonumuzun üzerinde kornamız ve medya kontrol için sağda, solda tuşlarımız bulunmakta. Sol kısımdan devam ettiğimizde park frenimiz, şu anda ayağımla bastığım yer. Şöyle göstereyim. Park freni için üstündekini de çekiyoruz ayrıca. Sol kısmın üstünde far ayarlarımız, sislerimiz de orada. Farın yükseklik alçaklık ayarı da bu kısımda. Üstünde klima menfezimiz. Direksiyonun yanındaki kolda silecek ayarımız, sinyalimiz ve selektörümüz bulunuyor. Ön kısımdan devam edecek olursak kadranımız 260 kadran bulunuyor. 8000 devir. En sol kısımda da yakıt ibaremiz ve hararet göstergemiz var. Ön kısımda da tam şu orta kısımda silecek suyu azaldı, motor arıza verdi gibi uyarılar yazıyor. Sağda ve solda, sol kısımda saat, sağ kısımda derece olması lazımdı. Arabayı çalıştırıp yine bakarız. Bu şekilde. Arabayı çalıştıracak olursak öncelikle şöyle yakınlaştırayım. Kontrol bir tur çevirdiğimizde bu şekilde solda saat, en sağda derece bulunuyor. Ortada da bilgilendirme ekranımız var. Arabanın içeriden bir sesini alacağım. Aynı zamanda aracımızın sol kısmında şu tuştan ortadaki kilometreyi sıfırlama da bulunuyor. Kadranlarımızın etrafı da krom detaylarla sarılmış. Direksiyonumuzda da derinlik ayarı bulunuyor. Şu aşağıda şöyle göstereyim. Şurada tuşu var. Çekmeli. Onu çekip derinlik ayarını yapabiliyoruz. Aynı zamanda arabamızda hidrolik direksiyon bulunuyor. 2009 model Mercedes C180 kompresör aracımız bu şekildeydi. Bir sonraki araç inceleme videosunda görüşmek üzere.